Değerli basın emekçileri, biz bugün iki arkadaşımla birlikte hem Halkların Demokratik Partisi adına hem de hepimizin içinde var olduğu Kadın Özgürlük Meclisi adına bu savaş iklimindeki yaşananların bir boyutunu sizinle paylaşacağız. Kadın Özgürlük Meclisi geçtiğimiz aydan başlayarak Kürdistan bölgesinde e, incelemelerini, bu savaşın izlerini sürmeye devam ediyor. E, biz yangınlarla birlikte başladık önce. E, biraz sonra, az sonra Sakine arkadaşım e, diğer gözlemleri de, heyetin diğer gözlemlerini de e, sizinle paylaşacak. E, bu yangınlar bu e, şu an içinde bulunduğumuz siyasi konjonktürde e, savaş ikliminde önemli bir e, araç. Onu söyleyerek önce başla, başlayayım. İlk de değil bu siyasi araç. Ee, yakın geçmişte, geçtiğimiz ay içinde nasıl cereyan etti? Hatırlarsanız bir ufak hatırlatma yapayım. Cudi'de başladı. Ee, Cudi dağlarında yangın e, haberleri hepimize ulaştı. E, hepimize haberler ulaşmasına rağmen e, oraya e, yangını söndürmek için ekipler gitmedi. E, vekil arkadaşlarımızın tümü o bölgede olmasına e, rağmen bizim hepimiz bakanlıklarla, valiliklerle, orman genel müdürlükleriyle iletişime geçmemize rağmen bir helikopter desteği alamadığımız gibi e, son derece az sayıda, yanan ormanla kıyaslanamayacak kadar az sayıda birkaç tane e, inşaat aracı sevk edildi. Oradaki halk Cudi'yi hatırlarsanız kendi taşıdıkları suyla söndürmeye çalıştılar. Hemen arkasından Lice başladı. E, o gün sabah e, Mersin başladı, Mersin Akkuyu'da. Mersin Akkuyu'daki yangın e, santralın tamamen karşı tarafındaydı. Derhal helikopter müdahalesi yapıldı, kısa zamanda kontrol altına alındı. Öğleden sonra ise gene e, hafızalarınızı yoklayınız. Lice yangını başladı, Lice bölgesi yanmaya başladı. Gene aynı sorunla karşı karşıya kaldık. E, gene ilgililerin e, bölgeye ulaşması gecikti e, ve günlerce yangın sürdü. Üstelik de yardıma giden insanlar da, e, halk da oraya yardım etmeye, ulaşmaya çalıştıklarında jandarma tarafından engellendi.
Arkasından Dersim başladı. Arka arkaya sürerken Lice yangınının olduğu dönemde biliyorsunuz Suruç'ta otuz iki tane genç arkadaşımız bombalanarak hayatını kaybetti. E, Lice devam etti. Bugün hali hazırda ya, e, Pembelik Barajı'nın karşı e, vadisi yanıyor. Her gün bu yangınlar bir şekilde hızlıca çıkarılıyor. E, bölge halkının e, iddiasına ve tanıklığına göre, oradaki vekil arkadaşlarımızın da gözlemine göre, e, geçen gözlem yapan e, uçaklardan, helikopterlerden atılan bir takım e, bir şeylerin olduğu, yanan bir şeylerin olduğu iddiaları var. E, biz bölgeye gittiğimizde, Kadın Özgürlük Meclisi olarak bölgeye gittiğimizde hangi alanlar yandı, Lice'de ne tür has, e, hasarlar oluştu, e, bu iddia edilen kimyasallar gerçekten nerelere atıldı, bölgede izlerine bakabilir miyiz diye araştırdık. Hem gözlem yaptık hem oradaki evleri yanan, bağları yanan insanlarla e, birebir görüştük. Bunların hepsini bu size aktaracağımız raporda e, detaylarıyla bulacaksınız. Bu rapor Kadın Özgürlük Meclisi'nin bölgede yaptığı tüm araştırmalara sadece yangın kısmında altlık oluşturmak üzere hazırlanmış bir teknik rapordur. Bu gözlemleri yaptıktan sonra biz uydu görüntüleriyle o Lice'de ve Cudi'de e, yangın öncesi ve sonrası alan analizlerini yaptık. Bu raporda bunları da bulacaksınız. E, Cudi'de halkın gayretleriyle, e, çabalarıyla söndürülen yüz hektardan fazla bir alan yanmış görünüyor. E, Lice'de ise bu miktar üç yüze yakın, üç yüz hektara yakın e, bir hektar. Bu arada pek çok ev, otuz beşe yakın e, barınma alanı da tamamen yanarak içine barınılamaz hale gelmiş. Bütün küçükbaş hayvanlar yanmış, büyükbaş hayvanlar kaçabilmiş. Ama onların yiyebileceği ortamda ne ot, ne mera, e, ne de e, oradaki e, yaşayan insanların kışlık için biriktirdikleri buğdaylar kalmış. Hepsinin yandıklarına, yok olduklarına tanıklık ettik. Böyle bir e, süreç hala devam ediyor. E, iddia e, yakıcı bir takım katkıların olduğu, yani e, teftiş eden araçların geçerken bir şeyler attığı, yukarıdan teftiş uçaklarının e, yana, yanan bir e, malzemeyi attığı, muhtemelen yanışı hızlandıran bir kimyasal olabilir diye düşündük.
E, bölgeden de e, toprak ve kül analizleri aldık. Hala e, bu analizlerde bir takım e, kirlilik izleri sürmeye devam ediyoruz. Çok kolay e, çıkmıyor ama ilk sonuçları geldi. E, Lice'den, köylerden aldığımız e, değerlerde yüksek miktarda kimyasal e, kadmiyum, ağır metalin çok e, olağanüstü yüksek olduğunu tespit ettik. Orası bir tarım ve geçimlik hayvancılık yapılan bir yer, bağcılık yapılan bir yer. E, kadmiyumun olması, o topraklarda olması çok zor. Ancak asidik topraklarda olması mümkün. E, ama asidik topraklarda diğer metalleri de yüksek bulmalıydık. Yani bir şey ilave edilmiş oraya. Bu ilave edilenin, o bölgeye atılanın, e, saçılanın ne olduğunu e, tespit etmek için daha araştırmak gerekiyor. Daha fazla araştırmak gerekiyor. Biz Kadın Özgürlük Meclisi'nin teknik ekibi olarak bu araştırmaları sürdürüyoruz. Önce bunu paylaşayım. Raporda bütün bölgedeki yangınların bir dökümünü bulacaksınız. Nasıl gelişti, nasıl e, oluştu e, ve hasarları nelerdir bunu göreceksiniz. E, bu ilk değil. Raporda onu da göreceksiniz. doksanlardan itibaren olan yangınların dökümünü de göreceksiniz. Köy yangınları, köyü insansızlaştırmak, ormanları yok etmek, bu ilk defa iki bin on beş yılında olan bir savaş iklimi değil. doksandan beri sürüyor. Örneğin İ H D'nin doksanla iki bin dokuz arasında yaptığı e, tespitlerde köy korucuların on yedi ormanlık alanı yaktığını rapor ediyor. Bunların hepsinin referanslarını da e, burada bulacaksınız. iki bin onda otuz üç ormanlık alan e, Türk Silahlı Kuvvetler tarafından yakıldığı gene bir e, teknik raporda e, raporlanmış durumda. E, ama bizim elimizde iki tane somut veri var örneğin. Yani bunların dışında iki somut veri var. iki bin sekizde Hamit Geylani, Hakkari'de T K, De, e, Demokratik Toplum Partisi'nin e, milletvekili, e, bir soru önergesi veriyor Veysel Eroğlu'na, Çevre ve Orman Bakanı'na. Ne kadar alan yanmıştır doksanla iki bin sekiz yılları arasında diyor. Verilen yanıt dokuz bin yüz hektar. Bu e, iki bin sekizdeki soru önergesi. E, iki bin onda aynı soruyu e, H D P'nin vekili, o zaman B D P'nin vekili olan Pervin Buldan soruyor. Aynı kişi, aynı bakan e, beş bin altı yüz kırk dokuz hektar ormanın toplamda yandığını söylüyor. Yani bu kadar sayılar birbirinden tutarsız. E, yaklaşık üç bin dört yüz elli dokuz yanan hektar iki aynı cevapta yok. Böylesi bir yığın tutarsızlığı içinde barındıran, E, ama bugün hala iki bin on beş e, bir Kasım seçimlerine doğru giderken savaş ikliminin devam ettiği bir sürede yanan ormanlara tanıklık ediyoruz. Bu raporda Cudi Dağı'ndaki yangını göreceksiniz. Amed Hazro, Silvan Kulp bölgesi, Güleşköy'ü orman yangınları hakkındaki bilgileri bulacaksınız. Bunların hepsini hep beraber tespit ettik. Dersim Ali Boğazı, Amutka Karakolu civarındaki orman yangınlarının dökümünü bulacaksınız. Amed'teki Lice ormanlarını, Dersim Karakoçan Okçular Köyü Yaylası, Şevle, Since, e, Cobur, Kızılca, Golan ormanlarının yangınlarını bulacaksınız. Bunlar bugün e, son on beş yirmi günde devam eden yangınlar ve hala devam etmekte olan Yayladere, Güneşlik Köyü, Güneşlik Zeynelli, Bilekkaya civarındaki orman yangınlarının tüm detaylarını uydu çalışmalarıyla birlikte bulacaksınız. Bu söylediğimiz bugün şu kadar yüz hektardan fazla Cudi'de yanmıştır, üç yüz hektardan daha fazla, üç yüz hektara yakın Lice'de yanmıştır dediklerimiz sorarak öğrendiklerimiz değil, analizler sonunda öğrendiklerimiz, uyduyla öğrendiklerimiz. Değerli arkadaşlar, bu savaş iklimi e, cidden sürerken bir yığın boyutu var. Bir, yaşam için e, yaşam rezervi olan ormanlar yok oluyor. Oradaki insanların köyleri, evleri yok oluyor. Köysüz, barınaksız, evsiz kalıyor. Oradan göçmeye zorlanıyor. Göçüyor zaten. Yanmış, evi yanmış, köyü yanmış. Ee, en az otuz beş hane bu son yangınlarda Lice'de etkilendiği rapor ediliyor. Ee, örneğin doksanda yüz yirmi hane varken Lice'de şu an yirmi yedi hane o köyde bulunuyor. Bu kadar yokluk. Bugün artık o da çoğu yandığı için e, terk etmek zorunda. yüz elli tane köy varken o bölgede artık sekiz tane köy var. Bu kadar acı sonuçları, sosyolojik sonuçları da e, olan bir süreci yaşıyoruz. E, evet, böyle yaparak o bölge, Kürdistan bölgesi bir Kasım seçimlerine başka bir atmosferde sokuluyor. Bir taraftan da hala e, operasyonlar düzenleniyor, hala bombalamalar sürüyor. E, oradaki ilçelerdeki görevli arkadaşlar gözaltına alınıyor. Tamamen bir savaş iklimi Kürdistan bölgesinde sürüyor. Peki bu savaş iklimi sürerken bunun başka bir planı yok mu? Evet, başka bir planı var. Bugün aynı anda üçüncü köprü, üçüncü havalimanı, Karadeniz'de bütün madenleri birleştiren, maden işletmelerini birleştiren yayla yolu çalışmaları gene aynı atmosferde devam ediyor. Jandarmalar şirketlerin araçlarını o bölgeye sokmaya çalışıyorlar. Kürdistan bölgesindeki yanan, boşaltılan alanlar da artık sermaye tarafından yeniden değerlendirilecek alanlara dönüşecek. Maden işletebilirler, E, Hozat bölgesinde Amed Hozat arasında başlattıkları kaya gazı sondajını bütün boşalan alanlarda e, yürütebilirler. Böylesi sermayeyle, e, kapitalizmle faşizmin iç içe girdiği bir savaş politikasının yürüdüğü bir bölgede hep beraber yaşıyoruz. Bunlar birbirinden ayrık, e, birbirinden ayrı düşünülecek e, konular değil. E, biz bir kez daha bu olayın vahametini sizin gözlerinizin önüne, e, sizin aracınızla da tüm halklara duyurmak istedik. Devam ediyor çünkü. Devam etme tarzında yana, yakarak ya da yanarak devam ediyor. Her nasıl neden nedenle çıkarsa çıksın orman yangınları, ama hiçbir yetkili oraya ulaşamıyor. Benim bir fiil görüştüğüm orman müdürleri ya da kaymakamlar e, bugün ulaşmamız zor. Nasipse yarın diyorlar. Orman Genel Müdürünü aradığımda ben nasipse yarın ulaşacağız. Oysa orada e, evler yanıyor, e, ormanlar, bağlar, bahçeler yanıyor, hektarlarca alan yanıyor. E, itfaiyenin tutanakları da var burada, onu da göreceksiniz. Artık orada yaşayan köylerin büyük bir kısmındaki barınaklar, yaşam alanları, evler yok, bağlar, bahçeler de yok. O insanlar oradan gitmeye mahkum. Gidecekleri yerde de zaten yaşayacakları alanlar e, yok. Mutlaka proleterleşecekler zorunlu olarak. E, yoksulluğa daha fazla mahkum edilecekler. E, biz bu savaş iklimini durdurmak için çok e, önemli bir dayanağımız olduğunu düşünüyoruz. Biz ısrarla ve ısrarla barışı büyüteceğiz. Bunu sadece H D P, H D K, D T K, D, D P, Demokratik Bölgeler Partisi olarak değil, bütün emek örgütleri, meslek örgütleri, kadın meclisleri birlikteliğinde e, dayanışmayı arttırarak, e, barış bloğunu büyüterek yapacağız. Ancak böyle yapıldığında bu saldırıların karşısında hep beraber durabileceğimizi düşünüyoruz. Aksi halde e, bugün Karadeniz'de, yarın Lice'de, öbür gün Codi'de, diğer gün e, Varto'da, e, bir gün infaz ederek, bir gün yakarak e, tek tek e, bizim yaşam alanlarımız ve bizler yok edileceğiz. E, onların, sermayenin ve iktidarın yaşam alanlarına açılacak. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu mücadeleyi de birlikte büyüterek barışı hemen yarından itibaren inşa etmeye hazır olduğumuzu hepinize, sizin aracılığınızla da halklara bir kez daha bildirmek istedik. Çok teşekkür ederim. Sözü e, Eğitim Sen'den arkadaşıma bırakacağım. Kadın Özgürlük Meclisi'nden. Buyurun.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Kadın Özgürlük Meclisi, e, Türkiye'deki kadın örgütlerinin temsilcilerinden, emek örgütlerinin, sendikaların temsilcilerinden oluşmuş, aynı zamanda bağımsız kişilerden, akademisyenlerden e, ve siyasi partilerdeki kadınlardan oluşmuş geniş temsiliyetli bir meclistir. Kadın Özgürlük Meclisi olarak bizler hakikatin izini sürmeye çalışıyoruz. Hem geçmişte yaşanan hakikatleri açığa çıkarmayı hem de bugünün hakikatlerini tüm çıplaklığıyla açığa çıkarma çabası içerisindeyiz. E, bu nedenle de Lice'de yaşanan yangınları araştırmak üzere geniş bir heyet oluşturduk. on dört kişilik bir heyetti bu. İçinde e, Sayın Beyza Üstün'ün de bulunduğu, başka milletvekillerinin, yine kadın örgütlerinden temsilcilerin e, bulunduğu bir heyetle beraber Lice'ye gittik. E, Orada tanık olduklarımız açıkçası hepimizi dehşete düşürdü ve bu konuda kapsamlı bir raporda hazırladık. Sadece teknik boyutuyla değil, aynı zamanda orada yaşanan her anın bir hikayesinin olduğunu da unutmayarak ve raporumuza bunları da dahil ederek e, raporumuzu oluşturuyoruz ve bunu da en kısa sürede kamuoyuyla paylaşacağız. E, ben orada yaşanan, yaşadıklarımız ve tanıklıklarla ilgili birkaç noktayı sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, öncelikli olarak oraya gittiğimizde e, hem köy muhtarı, Güçlü Lice'ye on yedi kilometre uzaklıkta Güçlü Köyü'nün muhtarı ve o yörede yaşayan halk bizi e, karşıladı. Son derece tedirgindiler, kızgındılar ve çaresizdiler karşılaştığımız insanlar. Çünkü e, günlerce süren bir yangında çığlık atmışlardı ve bu çığlık kimse tarafından duyulmamıştı. Kendi olanakları da yoktu çünkü bir hafta boyunca e, elektrik e, ve e, su olmadığı için kendi olanaklarıyla söndürme imkanları da yok. Ancak farklı yöntemlerle e, yangına müdahale etmeye çalıştılar. Biz daha çok kadınlarla görüşmeye çalıştık. Orada e, büyük ölçüde ekili araziler var. Buğday tarlalarının olduğu araziler var. Yine üzüm bağlarının olduğu ki bağların yetişmesi için on yıllarca zaman gerekiyor. E, bu bağların yandığını gördük. Yangın, hani e, Lice Kaymakamı'yla da görüştük. Kaymakamın iddia ettiği biçimde anız yangınlarından e, kaynaklanmış olsa bağlara kadar uzanamazdı. Çünkü bağlar tepelik bir alanda, yani en yukarıda duruyordu. Oraya kadar yangının gitmiş olma durumu neredeyse imkansız. Bir yerde yangının çıkması demek, or- oradaki hani yaşam alanının tahrip olması demek ve o oradaki insanların aynı zamanda göçe zorlanması demek. Çünkü bu insanlar tarımla ve hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Şimdi yangından kurtardıkları hayvanlarını satmak zorunda kalacaklarını ifade ediyorlar. Çünkü onları yiyecek e, Verecekleri samanlar da bu yangınla beraber e, ortadan kalkmış durumda. Evet, bu bir insansızlaştırma politikası ve orada yaşayan herkes de bunun son derece farkında. Şunları ifade ediyorlar: biz e, A K P'ye oy vermediğimiz için bizim bağlarımız, e, bizim e, ekili arazilerimiz yakıldı. Hatta bizi de beraberinde yakmak istiyorlardı. Yangın sırasında e, gece boyu, geceleyin başlıyor yangınlar. E, sabaha kadar oraya gitmeye korkuyorlar ve sabaha kadar uzaktan izliyorlar. Sabahleyin askerlere haber veriyorlar. E, biz söndürmek istiyoruz diye askerler önce onlara tamam gelebilirsiniz diyor. Daha sonra e, kalabalık bir grupla civar köylerden toplanan e, köylülerle beraber gittiklerinde e, askerler tekrar onlara müdahale ediyor. Hızla buradan uzaklaşın yoksa üzerinize ateş açacağız diyerek ikazda bulunuyorlar ve o bölgeden uzaklaştırılıyor. Daha sonra ertesi gün, yani yangının başladığı gündüz vaktinden söz ediyorum. Helikopterler dolaşıyor yangın alanlarının üzerinde ve e, orada yine tanıkların ifadelerine göre beyaz bir toz atılıyor ve bu toz atıldıktan sonra yangının hızla alevlendiği ve büyüdüğüne tanıklık ediyorlar. Yine orada e, yaşayan kadınlarla görüştüğümüzde özellikle çocukların ve e, kollarında kızarıklıklar oluştuğu, yine kaşıntıların oluştuğunu ifade ettiler. Bu da bizde acaba farklı bir madde kullanılıyor mu, bir kimyasal madde kullanılıyor mu endişesini yarattı. Ee, daha vahimi, hani bu, bu bütün bu yangınlarla ilgili söylenilebilecek belki de şudur. Ee, evet, insanla yer arasında bir hafıza bağı vardır. Ee, insan nerede, Attila İlhan'ın dediği gibi nerede doğduysa orada ölmek ister. Çünkü atalarının, dedelerinin mezarları oradadır. Ancak bu yangınlarda mezarların da tahrip olduğunu, dolayısıyla insanın kişisel ve toplumsal tarihiyle bağının kesilmek istendiğine de tanıklık e, ettik orada. Ee, ve hani bütün bunların üzerinden, bütün bu insansızlaştırma, zorunlu göçe zorlanma durumu neredeyse ikinci, üçüncü kez yaşanıyor. Ee, bir aile e, evini gidip görebildik, kendilerini göremedik. Bu insanların isimlerinin tamamı var bizde. Bunları şu an paylaşmak istemiyoruz ama e, raporlarımızda var. Bir aile artık iki kez evim yandı diyerek orayı hızlıca terk etmişti. Yine başka aileler e, orada kalmaya devam edeceklerini, daha önce de doksan üç doksan dört sürecinde köylerinin, evlerinin yakıldığını belirttiler. Dolayısıyla bir travma yaşatılıyor, ikinci kez bir travma yaşatılıyor.
Ee, yine tarihe bir gönderme yapılıyor. Evet, e, bu çözüm süreci bitti. Artık bir savaş konsepti devrede. Bu savaş konseptine göre de siz doksanlarda ne yaşadıysanız bugün aynı şeyi yaşayacaksınız. O yüzden e, ona göre davranın mesajının da halka verildiğini söyleyebiliriz. Belki de bu işin en vahim tarafı bu. Orada yaşayan insanlar gençliklerinde E, o köyleri terk etmek durumunda kaldılar. iki bin dört yılında tekrar döndüler. Bir kısmı yeni bir yaşam kurdular, bağlarını ektiler, ağaçlarını yetiştirmeye çalıştılar ki çocuklarıyla bir bağı olsun, o bağ kaybolmasın diye. Ama şimdi ikinci kez e, bunu yaşamak durumunda kaldılar diye ifade edebilirim. E, özetle. E, Yani kısaca şunu söyleyeyim son olarak. Yine çok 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 çarpıcıydı. Ee, bir aile ferdi, bu kişinin babası e, bize gösterdiği evinin yanında öldürülmüş. Panzerler onun bedenine yetmiş tane kurşun sıkmışlar. Faili meçhul cinayetlerden bir tanesi. Babası orada öldürülüyor, evi yakılıyor, tekrar gidiyor, tekrar başka bir kentte yaşıyor ve tekrar geldiğinde yine aynı şeyi yaşamak durumunda kalıyor. Dedesinin mezarı orada durdurulmuyor, oradan başka bir yere taşınıyor. Şeyh Said'in, Şeyh Said davası nedeniyle. Kısacası bu yangınlar bir yerde de şu mesajı veriyor. Evet, bu bunu tekrar tekrar yaşayabilirsiniz mesajını veriyor. Kadın Özgürlük Meclisi olarak biz hakikatin izini sürmeye devam edeceğiz. Nerede olursa olsun Suruç'ta yaşanan katliamda da orada olacağız. Lice'deki yangınlarda da, e, yine Varto'da da e, orada olmaya devam edeceğiz. Bu hakikatlerle yüzleşilmeden e, çözümün e, olabileceğini de düşünmüyoruz. Biz bunların tamamını kayıt altına alıyoruz e, diyerek belirteyim. Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederiz Kadın Özgürlük Meclisi'nden Sakine Esen.
Olabilir mi acaba?
Evet, buyurun.
Güneydoğu'da son günde elliye yakın şehit verdi bu ülke. E, keza yüzlerce iş makinesi yakıldı. E, meclisiniz bunları da araştıracak mı ileriki süreçte?
Ee, hiç eksiksiz e, biz Güneydoğu'da olan her şeyi e, araştırmaya, Kadın Özgürlük Meclisi olarak araştırmaya kararlıyız ve hepsini araştırıyoruz. Herkesle görüşüyoruz. Valilikle görüşüyoruz, kaymakamlıkla görüşüyoruz. Herkesle, orada gittiğimiz, ulaştığımız herkesle kapı kapı dolaşarak bir tespit yapılıyor. Hatırlarsanız e, H D P bunun için bir araştırma önergesi vermişti e, ve kabul edilmemişti mecliste. Sonra e, C H P bir önerge vermişti savaşın izlerinin sürülmesiyle ilgili. E, o kabul edilip mecliste oylamaya sokulduğunda biliyorsunuz A K P'nin ve M H P'nin e, oylarıyla birlikte bu araştırma reddedilmişti.
Ee, onun için biz anladık ki e, parlamento üzerinden bir araştırma komisyonuyla savaşın izlerini süremeyeceğiz. E, bundan sonra zaten e, Kadın Özgürlük Meclisi bu ani kararını da e, zaten böyle bir kararı vardı, e, yürürlüğe soktu. Biz e, savaş ikliminin sürdüğü her yerde heyetler halinde gideceğiz. Pek çok e, heyetimiz var. E, dış ilişkilerle de aynı şekilde uluslararası alanda da paylaşacağız raporlarımızı. Raporlar çıktıkça zaten e, hepinizin eline geçecek. Sayfalarımızda da yayınlanacak. Herkes rahat ulaşabilecek. E, orada görüşülen herkesin adıyla, sözleriyle doğrudan ulaşabileceksiniz. Evet, e, hepsi dahil. Bütün savaşın bizim üzerimizde yıktığı her alan dahil izliyoruz. E, ben teknik kısmını açıkladım. E, Sakine arkadaşım e, sosyolojik oradaki yaşama değen, insana değen kısmını açıkladı. Bunlar gerçek arkadaşlar. Yangın çıkmadan birkaç gün önce kalp krizi geçiren bir arkadaşın, orada yaşayan bir köylü arkadaşın jandarma tarafından senin bir şeyin yok geri gönderilmesi ambulansın. Yaralıların aynı şekilde durdurulup geri gönderilmesi. Bunlar da gerçek. Bunların tümünü gün gün, saat saat tespitlere göre raporlarda bulacaksınız. Hani şu yapıldı, bu yapıldı gibi bir şehir efsanesi bulmayacaksınız. Tam tespitler bulacaksınız. Biz e, o kimyasalların atıldığı yerler ki zaten izleri de çok belli. E, ama oralardan sözümüzü netleştirmek için özellikle numuneler alıyoruz. Özellikle uydu görüntüleriyle analizler yapıyoruz. Yani söze bırakmadan e, teknik alanı böyle sürdürürken birebir kişilerle görüşüyoruz. E, bu savaş ikliminde kaybettiğimiz, bu saldırılarda kaybettiğimiz e, herkesle de görüşmeye devam edeceğiz. Hepsi e, bu, bu savaş bitirilmeli. Onun için zaten barış, onun için çözüm süreci bir an evvel tekrar tesis edilmeli. E, bu savaş cidden bitmeli. Bu yüzden inadına inadına barışı büyütmek için bir aradayız. Başka sorunuz var mı?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.